Kartal hadi sofra hazır.
Ben de yardım edeyim size.
Hallediyoruz, gerek yok.
Kızım sen de çayları doldur.
Yüzü vermişsin anne.
Bana bak, o bu evde misafir, tanrı misafiri.
Benim misafirim falan değil.
Ne oluyor sana? Ha? Bu paket paket meselesi değil. Ha? Başka türlü bir şey var sende. Niye bu kadar hırslandın?
Her zamankinden farklı bir şey yok.
Yok yok, var söyle.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Hadi Kartal!
Bir problem mi var Kumru?
Varlığın dışında mı?
Buraya isteyerek gelmedim biliyorsun.
Kimse de zorla tutmuyor seni.
İstediğin gerçekten bu gerginlik hali mi?
Tek istediğim abimin en az hasarla senden kurtulması. Şunları da götüreyim.
İyi misin?
İyiyim. Ne oldu?
Hiç.
Yakıştıramadın mı?
Yok ya öyle değil, ne bileyim. Tuhaf yani.
Yıkacağım senin bütün ezberlerini. Sen az sabret, yıkacağım. Sağ ol Kartal.
Babanın davası için temyiz başvurusunda bulunmuşsunuz. Doğru mu?
Doğru.
Kalkalım mı duyduysan?
Hı hı.
Oğlum daha bir şey yemediniz.
Kaçma Dila. Ne güzel konuşuyorduk. Babanın arkasında dur.
Sor Kumru. Ne soracaksan sor. Sen de rahatla, ben de.
Cevabını merak ediyorsam sorumu sorarım ben. Ama senden alacağım hiçbir cevabın benim için bir değeri yok.
Kumru yavaş, yavaş.
Yok ya. Bırak konuşsun.
Dinliyorum.
Senin baban suçlu Dila. Sen hala onu çıkarmak için uğraşıyorsun.
Babamın yasal hakları neyse onları uyguluyoruz.
Baban gibi adi suçluları savunmak için avukat olman takdire şayan.
Herkes savunma hakkına sahiptir.
Baban hariç.
Kumru, Dila evimizde misafir yavrum. Hı.
Biraz sakin. Abimin karısıyla konuşuyorsun.
Ya bir karışmayın ya. Bırakın savunsun babasını.
Hiçbir kötülüğü savunduğum yok. Babamın ne yaptığını da, nasıl biri olduğunu da gayet iyi biliyorum, merak etme. Ama senin anlamamakta ısrar ettiğin şey onun benim babam olduğu.
Senin baban benim babama iftira attı. Ailemizi paramparça etti. Sen hala onu kurtarmak için uğraşıyorsun. Hala nasıl abimin karısı olabiliyorsun?
Kumru tamam. Yeter.
Tek kelimesi bile yalan değil söylediklerimin.
Eh be kızım, eh be.
Fazla üstüne gittin. Abimi kurtarırken ölüyordu neredeyse.
Abimin hayatını kurtardı diye unutalım mı her şeyi?
Rahatladın mı peki? Ha?
Daha değil.
Dila. Dila, Dila dursana Dila. Dila.
Ya ne var ne? Ne?
Şşt, sakin.
Ya ne istiyorsunuz benden ya? Ne yapayım istiyorsunuz? Siz babama düşmansınız diye ben vaz mı geçeyim babamdan istiyorsunuz? Çekip vurayım mı ya?
Sakin, sakin.
Babam sırf kötü biri diye ölüme mi terk edeyim? Bırakayım içeride ölüp gitsin mi?
Dila voltajı düşür bir.
Sürekli yüzüme vurmanıza gerek yok. Biliyorum babam suçlu. Ama seviyorum. Kötü de olsa, suçlu da olsa bu adam benim babam. Ya aynı şey senin başına gelse? Babana arkanı dönüp gidebilir miydin? Ölüme terk edebilir miydin? Ya da Allah korusun kumru, kartal bir suç işlese. Sevmekten vazgeçebilir miydin ya?
Aynı şey değil.
Ben kiminle ne konuşuyorum ya?
Dila. Bak bir konuda bir anlaşalım. Yasal hakkınız neyse kullanın. Temyizdir, memizdir, ne altsa. Ama şunu bil. Baban o girdiği delikten çıkmayacak. Ben senin babanın üstünü çizdim. Anladın mı?
Doğru. Çizdin. Benimle Ali'nin üstünü ne zaman çizeceksin Kuzgun? Hiçbir şey yapmasan. Babam cezasını paşa paşa yatıp çıksa bitecek mi? Ya da neyimiz varsa alsan mesela ha? Paramız, malımız, mülkümüz neyimiz varsa bitecek mi? Şu eve geri dönsek, başladığımız noktaya geri dönsek bitecek mi içindeki öfke, intikam, nefret? Bitmeyecek.
Eşitlik öyle sağlanmıyor. Benim 20 yılım ne olacak Dila Hanım? Ha?
Telafisi bu değil.
Kurt kışı geçirdi eyvallah. Ama Ayaz'ı daha unutmadı. Affetmedi. O güne kadar bitmeyecek. Benim babam gibi senin baban da cezaevinde verecek son nefesini.
Senin ağzından çıkanın kulağın duyuyor mu ya? Sence ben buna gerçekten izin verir miyim?
Karım olmam bazı gerçekleri değiştirmeyecek maalesef.
Eksik söyledin canım. Ben senin sadece kağıt üzerinde karınım. Hodri meydan. Elinden geleni ardına koyma Kuzgun. Gücün yetiyorsa engel ol bana. Hadi. Bırak dedim Bora.
Behram'ı bizi masayı ele verme karşılığında polisle mi anlaştın Dila?
Sizden biri olacağımı ölürüm daha iyi.
Bu halinle bile beni kendine hayran bırakıyorsun.
Senden korkmuyorum Bora Dağıstanlı.
Peki Kuzgun? O biliyor mu polisle işbirliği yaptığını?
Kuzgun ölmeden önce bu ihaneti mutlaka öğrenmeli.
Ona hiçbir şey yapamayacaksın.
Bana nasıl engel olacaksın Dila? Söylesene.
Bora bırak. Bora bırak dedim ya. Ya bırak!
Dila geç şöyle.
Evin etrafı adamlarımla çevrili. Gürültüyü duymuşlardır. Birazdan herkes burada olur.
Senin onları görecek vaktin olmayacak.
Kuzgun buradan hemen çıkmamız lazım.
Dila koridora geç geleceğim ben.
Bak onun için elini kana bulamaya değmez lütfen.
Onu gebertmek için geç bile kaldım ben.
Herkes nerede?
Hayırdır? Ne oldu senin adamlara?
Kuzgun çıkmamız lazım.
Dila dışarı çık.
Lütfen dinle beni.
Çık dedim!
Bir dakika, bir dakika. Beni öldürürsen Dila'nın büyük sırrını öğrenemezsin. İnan bana o tetiğe basmadığına pişman olmayacaksın.
Bırak lan bu ayakları.
Kuzgun silahını bırak lütfen.
Bak, eğer beni öldürürsen asla Dila'nın ihanetini öğrenemezsin. Asla. Karın hainin teki Kuzgun.
Senin ben yalanların...
Sen öldün Kuzgun Cebeci. Dila hiçbir zaman senin olmayacak.
Ferman Bey.